<clears throat> Sayın Başkanlar, <clears throat> değerli meslektaşlarım, ben Üreme Tıbbı Derneği, Üreme Tıbbı ve Cerrahisi Derneği, yine Araştırma ve Uygulama Vakfı Üreme Tıbbı Cerrahisi'nin artı ve çok teşekkür ederek söylemek istediğim 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Kadın Doğum Anabilim Dalı'nın başta Sayın Başkan Arif Hoca ve diğer hocalarımız olmak üzere bize gösterdiği misafirperverlikten dolayı teşekkür ederek başlamak istiyorum. Benim konum endometriozis infertilitede non-IVF ama Yılmaz Hoca bu işleri koordine ediyor bizim dernekte. Bugün gördük ki çok üst üste biniyor konuşmalarımız. Benim konuşmalarımı sevgili Bülent Gülekli, Turan <laughs> Çetin ve Yılmaz Hoca da anlattı. Ben ancak size birkaç tane özet yapayım. Birincisi, endometrioziste 3 tane faktör var. Birisi uterus, birisi pelvik kavite, birisi de ovaryum. Birçok kimyasal, toksik, hormonal ortam endometriozis olarak fertiliteyi olumsuz olarak etkiliyor. Şöyle bir bakalım son 10 yılda ne durumda? Endometriozisle ilişkili infertilite gittikçe artış gösteriyor. Genel bilgiler olarak verelim. Endometriozis SART datalarına bakalım. IVF'e giden vakaların %3'ünü almış. Bunu da bir kenara koyalım. Bütün problem endometriozisli infertil olgularda randomize kontrollü çalışmaların yetersizliği ve bu nedenle klinik yönetim oldukça güç. Gözlemsel çalışmalardan elde edilen veriler karmaşık ve net sonuçlara ulaşmak açısından yetersiz. Bu nedenle endometriozis hala bizim başımızı ağrıtan bir şey. Bakın şu guideline'a, bunlar 2005-2006 ASRM, Royal College, ESHRE. İşte hep arkadaşlarımızın dediği gibi evre 1-2'de cerrahi yapın diyor. Daha ileri gittikten sonra cerrahi çok tartışmalı bir şekilde karşımıza çıkıyor. Sınır 4 santimde, şimdi o sınır da kalktı. Dolayısıyla karmaşık bir şey içindeyiz, kavram içindeyiz. Şimdi ben arkadaşlarıma tekrar hatırlatmak için Tayfun Hoca söylemiş. Meta analizlere baktığımız zaman en iyisi kanıt düzeyi A olan çok multipl çalışma var. Randomize kontrollü çalışmalar ve bunlardan çıkmış meta analiz var. Diğerleri daha zayıf meta analiz. C non-randomize çalışmalar. D'nin bir değeri yok. Şu GPP karşınıza çıkacak hep uzman görüşü olarak çıkıyor. Bu da guideline'ları hazırlayan CDG grubu da guideline'ların gelişme grubunun tavsiyeleri olarak çıkacak. IVF öncesi neler yapıyoruz? Ya medikal yönetimimiz var, ya IUI var ya da cerrahi yönetim var. Bunların da zaten çoğu anlatıldı. Şimdi ben size acaba hormonal tedavinin yeri var mı? Ama dikkat edin, hep konuşmalarım benim infertilite ile ilişkili olduğu için genel endometriozise daha karşı çıkacak.
Randomize kontrollü çalışmalardan bir tanesi. Progestin mi, analog mu? Evre 1-2 infertilitesinde hiçbir etkisi yok. Bakın çalışmaya, GnRH analoğu verilen grupla verilmeyen grup arasındaki gebelik oranı aynı. Dolayısıyla boş yere hem hastayı hem cebini yormayacaksınız. Peki progestinle ekspektan arasında bir fark mı? Fark var mı? Yok. Gebelik oranları benzer. Her iki çalışmada da ortaya konmuş. Dolayısıyla medikal tedavi sadece ağrıyı azaltır. Bizim açımızdan, infertilite açısından ovülasyonu inhibe ettiği için fertiliteyi iyileştirdiğine dair hiçbir kanıt yok. Boşuna zaman kaybı. ESHRE ne diyor? Kanıt düzeyi A olarak koymuş. Ovaryan fonksiyonları baskılamak amacıyla hormonal tedavi verilmemelidir endometrioziste. Peki infertilite tedavisinde hormonal tedaviyi cerrahiye ek olarak verelim mi? İyi klinik uygulamalar ne diyor? Endometriozisi olan infertil hastalarda spontan gebelik oranlarını artırmak amacıyla hormonal tedavi verilmesini önermiyor. Ve ESHRE de aynen kanıt düzeyi A olarak cerrahi yaptınız, arkadan hormonal tedavinin hiçbir şekilde yeri yoktur diye koyuyor. Peki yardımcı üreme tekniklerine faydası var mı? Evet, herhalde biraz sonra Erol Hoca konuşacak. Bu tekniği uygulamadan önce 3-6 aylık analog tedavisini kanıt değeri B olarak kabul ediyor ESHRE. Gelelim Dünya Endometriozis'e 2013. Medikal tedavilerin yeri yok, kuvvetli delil. IVF öncesinde kuvvetli delil analog verelim. Kombine oral kontraseptifin yeri yok. Tedavi öncesi hem onun hem oral kontraseptifin hem de analoğun yeri yok. Bu da Dünya Endometriozis Derneği'nin görüşleri. Peki IUI'ye gelelim. Bülent Hoca biraz bahsetti ama birkaç da ben laf edeyim. Endometriozisle ilişkili infertilitede yeri var mı? Görüyorsunuz ki endometriozis IUI'ında, yani endometriozisle ilgili infertilitede IUI yaptığınız zaman diğerlerine göre en başarısız sonuç burada. O da anlatılan deminki faktörlerden dolayı. Kaç siklüs yapalım? 3-6 arası oynuyor ama 3 veya 4'ten sonra yapmayalım deniyor. İşte size çalışmalar. Evre 1-2 endometriozis, cerrahi olarak anatomik distorsiyonun olmadığı. Ben hep bakıyorum arkadaşlar IUI yaptıkları zaman mutlaka HSG çekin. Hala gold standart. Eğer tüpte bir sorun varsa lütfen hiç böyle işlere girmemek lazım. Demek ki anatomik olarak distorsiyon olmadığı vakalarda yapmalıyız. İleri evre endometriozis için IUI'nin yeri yok. Aşağı yukarı hep aynı görüşteyiz. İşte size 2014 çalışması. Evre 1-2 olgu 67 tane, evre 1-2 67 olgu. Bir yıl ya spontan bekliyor, ekspektan veya co-IUI. Evre 3-4 aynen co-IUI veya spontan.
Ajan olarak klomifen, letrozol veya gonadotropin. Bakın sonuçları arkadaşlar, evre 1-2'de spontan da aynı, COH-IUI da aşağı yukarı aynı. Evre 3-4'te spontan daha yüksek çıkmış. Son çalışma 2014. Dolayısıyla boş yere zaman kaybını önleyelim. Ne kullanalım? Gonadotropinin klomifenden daha iyi olduğunu biliyoruz. Bütün çalışmalar göstermiş. Klomifen ve letrozolün gebelik, kümülatif gebelik oranları birbiriyle aynı. 4-6 siklus yeterli. Eksizyondan kısa süre yapılan COH-IUI açıklanamayan subfertil vakalarda etkili olabilir. En iyi Koch protokolü hakkında da bir fikir birliği yok. Bu Dmowski'nin slaytları her yerde çok gösteriliyor. Ben de bir tek slide olarak göstereyim. 5 tane 6 tane IUI yapacağınızı bir IVF ile aynı sonucu daha yüksek oranda alabiliyorsunuz. Hem yaşa hem de endometriozisin derecesine göre. Evet, kanıtlar ne diyor? Kanıt düzeyimiz C, ESHRE 2014. Evre 1-2 endometriozis olanlarda canlı doğum oranlarını artırdığı için ekspektan yaklaşım yerine COH-IUI uygulanabilir. Ama kanıt değeri C, yani birkaç çalışma var. Tam metaanalizler kanıt şey yapamıyor, gösteremiyor. Yine C kanıt düzeyi evre 1-2 endometrioziste açıklanamayan infertilite ile gebelik oranları yakın olduğundan cerrahi sonrasındaki 6 ayda COH-IUI'ye geçebilirsiniz diyor. Dünya endometriozis ne diyor? IUI ve kontrollü ovaryan stimülasyon evre 1-2'de olumlu. Diğerlerinin birbirine üstünlüğünü gösteren etki yok. Çift inseminasyon yapın diyor. IUI öncesinde analog yetersiz kanıt. IUI kontrollü ovaryan stimülasyon öncesinde laparoskopi yetersiz kanıt var. Evet, son bölümde de cerrahi var konuşacağımız. Onu da Turan Hoca çok güzel söyledi. Dediği gibi hangi hastaları opere etmeliyiz? Over rezervi hangi teknik? Bununla ilgili bir şey söylemek istemiyorum ama söylemek istediğim tek şey şu. Şu slaytı lütfen meslektaşlarımız Turan Hoca gösterdi. Birazcık açarak konuşayım. Daha önce cerrahi geçirmemişse yapabilirsiniz. Ovaryan rezerv intaksa yapın. Ağrı varsa yapın, tek taraflıysa yapın, sonografik olarak malinite kriterleri varsa yapın, hızlı büyüyorsa yapın. Bunun dışında kesinlikle yapmamak lazım. Eğer bu hastalara bundan 10 yıl önce maalesef hepimiz yapıyorduk ama bu Velasco'nun 2009'daki bu görüşlerinden sonra bir de eskiden yaptığımız ameliyatları da göz önüne tutarsak yaptığımız bir sürü ovaryan ne var? Yetmezlik yaptığımız hastalar ortada. Ve özellikle yapacak arkadaşlara da şunu net öneririm. Mutlaka AMH bakın. AMH'sı 1,5'un altında olan vakalara asla elinizi sürmeyin. Onam formlarınıza da bu maddeyi koyarak yapın. Menopoza girer, sonra mahkemelerde sürünürsünüz.
Evet. Bakın, endometrioma operasyonlarının %50'sinde primordial foliküller alınıyor. Diğerlerinde dermoid seröz müsinözde sadece %6'sı folikül kaybına uğruyor. Bilateral endometriomada POF oranı %2,4. Bu da önemli. Evet, cerrahi bilateral endometriomada ne yapıyor? Menopozu erken yapıyor. İşte bakın, bilateral endometrioma menopozu 40'lara çekmiş. Tek taraflar daha iyi, belki ovaryan surgery olmayanlardan daha iyi. Ve bilateral endometriomada prematür ovaryan yetmezlik %16,3 bulunmuş. Burada fibroblastik tip kist ile çıkarılan foliküller arasında pozitif korelasyon var. Kist büyüklüğü ile folikül sayısı arasında negatif bir ilişki var. Turan Hoca bunları söyledi. Over rezervi %38 oranında AMH düşüklüğüyle kendisini gösteriyor. Bütün çalışmalar göstermiş. Bir çalışma var, bu bir metaanaliz. Çalışmaların çoğu cerrahinin aleyhine olmakla beraber ortada kestiği için over kaybı yok deniyor, folikül kaybı, ama bilmiyorum. Bana göre var, folikül kaybı var. Evet, bipolar koagülasyon mu, sütür mü? Turan Hoca bunları söyledi. Eksizyon mu, ablasyon mu? Tabii ki eksizyon. Rekürens riski kistektomide daha az. Gebelik ihtimali kistektomide daha fazla. Endometrioması, IVF sonuçlarını nasıl etkiliyor? IVF sonuçlarını fark ettirmiyor. Bütün şeyler yapılan ve yapılmayan vakalarda IVF sonuçları birbiriyle aynı. Evet, sütür vesaire bunları da konuştu Turan Hoca. Bunları da geçtim. Ovaryan kistlerin eksizyonundan sonra elektrokoagülasyon over rezervinde istatistiksel olarak anlamlı düzeyde düşüş gösteriyor. Bu da net bilgi. Belki vasküler sistem hasarı. Bir yıl sonra %10 cerrahi sonrası rekürens, 3 yıl sonra %25, 5 yıl sonra %45'lik bir rekürens riski var. Tekrarlayan cerrahi sonrasında bu çok önemli. Reprodüktif performans anlamlı oranda düşüyor. Dolayısıyla yani bu işi bilmeyen adam ne yapacak? Hiç elini sürmesin. Mümkün olduğu kadar medikal. Bunların IVF öncesi cerrahinin yararları, zararları Turan Hoca da gösterdi. Ben son olarak şu yine <clears throat> kanıt düzeylerinden başlayıp konuşmamı bitireyim cerrahi ile ilgili. Endometrioması olan infertil hastalarda kanıt düzeyi A, 3 santimden daha büyük endometriomaların yardımcı üreme teknikleri öncesinde kistektomi ile tedavisinin gebelik oranlarını iyileştirdiğine dair yeterli veri yok. Yani no cerrahi.
2. İyi klinik uygulama. O demiştim size ya, GDG ne diyor? 3 santimin üstünde endometrioma varsa YÜT öncesinde kistektomi endometriozisle ilişkili ağrıyı azaltmak ve folikül aspirasyonunu kolaylaştırmak için yapılabilir. Sadece tavsiye. Ancak cerrahi öncesinde hasta ile over rezervindeki olası düşüş paylaşılmalıdır. Tekrarlayan vakalarda cerrahi kararı verilirken daha dikkatli olunmalıdır. Evre 1-2'de kanıt düzeyi A, diagnostik laparoskopi yerine eksizyon ya da ablasyon yapın. Hani o çalışmaların bir kısmında boş bırakıp çıkıyorlar falan ya, elinize lezyon gelmişse yapın diyorlar. Kanıt düzeyi A. O İtalyan ve Kanada çalışması biliyorsunuz. Kanıt düzeyi C, evre 1-2 endometriozisli hastalarda kümülatif gebelik oranları daha yüksek olduğundan monopolar yerine lazeri tercih edin diyor. Bu da kanıt düzeyi C1 ESHRE tavsiyesi. Spontan gebelikleri artırmak için ovaryan endometrioma nedeniyle opere edilen hastalarda drenaj ve koagülasyon yerine kapsül eksizyonu yapın. Kanıt düzeyi A, demin de söylendi. İyi klinik uygulamacılar ne diyorlar? Uygulama tavsiyesi. Klinisyenler endometrioma cerrahisi öncesinde over rezervinin düşme ihtimalini hastayla paylaşmalıdır. Geçirilmiş cerrahisi olan hastalarda cerrahi kararı daha dikkatli verilmelidir. Kanıt düzeyi B. AFS ve ASRM evre 3-4 infertil olgularda spontan gebelik oranlarını artırmak amacıyla operatif laparoskopiyi ekspektan yaklaşıma tercih edebilirler. Ama kimler? Deneyimli cerrahlar. Evet, bu dünya endometriozis ne diyor? Laparoskopi artı ek medikal tedavinin fertilite açısından yarar sağladığı gösterilememiş. Kuvvetli delil. Eksizyon artı eksizyon ablasyona göre fertiliteyi daha fazla iyileştiriyor. Bu da kuvvetli delil. Evre 1-2 endometrioziste endometriozisin eksizyonu yine kuvvetli delil olarak gösteriyor. Derin endometriozisi olan infertil olgularda en iyi cerrahi yaklaşım konusunda fikir birliği yok. Zayıf bir kanıt. Randomize kontrollü çalışmalar ile eksizyonun ablasyona üstünlüğü gösterilmemiş de olsa eksizyon ağrı açısından daha etkin, zayıf delil, zayıf kanıt. Endometriozisin cerrahi eksizyonu ya da endometriozisin cerrahi tedavisinin IVF başarısını artırdığına dair kanıt yok. Cerrahi ovaryan yanıtı azaltabilir. 3 santimin üstündeki endometriomalarda bazen laparoskopi, kistektomi önerilir diyor. Zayıf kanıt. Son olarak da Cochrane'e bakalım. IVF öncesi 3 ay süreyle analog verilmesi gebelik oranlarında iyileşme sağlıyor. Spontan gebelikler açısından bakıldığında eksizyonel cerrahi ablasyondan iyi.
Diagnostik laparoskopi ile karşılaştırıldığında küratif laparoskopi canlı doğum ve gebelik oranlarında biraz iyileşme sağlayabiliyor. Medikal tedavinin bir yararı yok. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.